Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball ikinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bunu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Evet, ilk başta bölüm altıda kalmıştık. Şimdi buradan devam ediyoruz. İlk bu malı öldüreceğim. Evet, öldü. Şimdi bu yıldızı almam lazım. Atlayamıyorum. Aa, alamıyorum ya. Niye? Hiç atlamıyor. Atlayamıyorum. Neyse, boş ver, almayacağım. Almadan devam ediyoruz. Çok da umurumda değil. Aa, düştüm. Evet, artık yukarı çıkıyoruz. Bayrağa doğru. Evet, şimdi bu da bunu buraya atacağız. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi üstüne çıkacağım. Evet, çıktım. Yukarı çıktım, evet. Yıldızları alıyorum şimdi arabayla aşağı inerken. <laughs> Öldü. Şimdi o yukarıdaki şeyi almam lazım, kutuyu. Bunun içine galiba. Evet, yıldız aldım. Kutuyu da koydum. Şimdi yukarı çıkacağım. Kutunun üstünden basarak. Evet, çık. Heh, çıktım. Aa!
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak, şerefsiz.
Evet, devam ediyoruz. Bir şey olmaz, arada olur öyle şeyler. Yine mi ölüyorum ya? Vur hadi. Çok hızlı, çok hızlı, hemen kaçıyor. Öldürdüm.
Şimdi buradan yukarı atlayacağım herhalde. Evet atladım. Öldü. Tamam. Ne değişik bir yer. Evet bu kutuyu ne yapacağım? Aa. Aa.
Ne ara bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden, boşa geçti gördüm ömrümden.
Neyse bir şey olmaz. Devam ediyorum. Çünkü anlamadım çünkü nereye gideceğimi yani. Ben orada yer var sanıyordum ama yokmuş. Ne yapabilirim? Bunu ne yapacağım ama onu anlamadım. Galiba buraya itip oraya mı çıkacağım? Evet. İttim. Tamam. Şimdi çıkıyorum. Aa çıkamıyorum. Heh, çıktım. Tamam. Ve geldim. Şimdi bunu öldüreceğim inşallah. Vuruyor vallahi öldüm. Heh, tamam öldürdüm. Devam ediyoruz. Ya yine mi bu, kesin öleceğim. Heh, öldürdüm. Oley. Burada ne yapacağım? Tamam. Tamam. Ah, heh, tamam öldü. Bu ne oğlum? Ne yapıyorum? Ee, aşağı mı atlayacağım? Galiba. Şimdi bunu öldüreceğim. Ben öldüm. Olamaz. Aa bu böyle miymiş? <laughs> Çekiç çarptı ona. Ama çekici ben dolduramıyorum. Neyse hemen geçmem lazım beni itmeden. Tamam geçtim. Şimdi bu ne deniyor? Arabayı götüreceğim. Evet. Bunu bunun üstüne nasıl koyacağım ki? Yukarı çıkılmıyor. Bakayım. Koyulmuyor ki üstüne. Olmuyor. Niye geri gidiyor bu ya? Neyse bunu da sürükleyeyim bari. Aa girdi. Tamam devam edelim.
E araba kaldı burada. He, tamam bu yetiyormuş. Aa, olmuyor, araba da lazım. Aa,
Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
burada böyle çıkılabiliyormuş. Ben hiç düşünmemiştim böyle bir şey olacağını. Hadi atlayalım. Tamam. Girdik. Şimdi yeni bölüme geldik. Bunu götüreceğim herhalde. Aa!
Düşmeye doyamadım, dipsiz kuyumdu.
Abi ama ben orada boşluk olduğunu nereden bildim yani? Neyse. Durmadan ölüyorum, bıktım artık. Tamam, şimdi çubuk koyacağım. Yine koyamadım. Beceriksizliğe bak Allah'ım. Böyle olmaz. Tekrar başlatacağım oyunu. Tamam. At çubuğu. Tamam. Geçtik. Bunu da geçtirelim. Şimdi ilk bunu döndüreceğim herhalde. Bunu önce bir aşağı bir yukarı gidiyor. Yukarı yapmam lazım sanırım. Çünkü yıldızlar falan yukarıda. Kendimi bilerek aşağı attım çünkü o şeyi de öldüreceğim bunda ve öldürdüm. Tamam, şimdi yukarı atabilirim. Çıkabilirsem eğer çıktım. Yere düştüm. Tamam. Hadi. <laughs> Ben mal mıyım oğlum? Atlıyorum. Atladım. Tamam. Buraya geldik şimdi. Evet. E, hay, hay, o ya of. Neyse. Tekrar yapıyoruz. Evet. Aynı şekilde tekrarlıyorum her şeyi. Öldürdüm onu. Şimdi yukarı çıkacağım. Evet.
Tamamdır. Tekrar aynı yere geldik. Atladım. Hadi. Hadi. Ya yine düştüm. Evet, tekrar deniyorum. Allah'ım yine düştüm. Delireceğim. Tamam hadi. Hadi yapıyorum. Ya Allah'ım. Şimdi yapacağım, görün. Tamam. Tamam. Hadi atla. Yes be. Yaptım be. Bu ne şimdi? Aa. Aa. Ben nereden bileyim ki onun şey olacağını? Tam. Aa, nasıl ayakta tutabilirim ki ama ben onları? Aa, yine mi başa döndük? Of ya, tekrar yapmak istemiyorum ben burayı. Yine başa döndüm ya. Çok zor geçmiştim zaten. Neyse, deniyorum şimdi. Hadi. Bir şey on saate çıkamıyor ya. Tamam. Yine geldik buraya. En kötü yer ya. Burada hiç geçemiyorum. Üf. Yine geçemedim. Hadi. Zıplamıyor ki. Ne yapabilirim yani, zıplamıyor. Yine olmadı.
Ha, sen de bir kızsan ben fena.
Allah'ım bıktım ya, geçelim. Hiçbir şey demiyorum bundan sonra, hiçbir şey demiyorum gerçekten. Hadi, hadi. Mal mısın ya? Yine geldim şimdi buraya.
Hadi. Allah'ım.
Ne kadar nefret ediyorum ben sizden ya. Ya çık! Sinir krizine geçirdim. Allah sizin belanızı versin. Ben başka bir şey demiyorum.
Yeter artık, bu sefer düşmeyeceğim. Allah'ım. Ya şeylerde bir sorun var. Zıplamıyor. Ben ne yapabilirim? Olmuyor yani. Zıpla hadi. Allah'ım, mal mıyım ben?
O günlerin pabucunu dama, ayda yılda bir olsa da muhakkak ara.
Evet, devam ediyorum yine aynı yerde. Olmuyor yani, ne yapabilirim? Neyse bu kadar video. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Üçüncü bölüm gelmeyecek. Yeto.